Burası Abdullahpaşa ikinci etap, 977 konut, 100 adet dükkan projesi. Yaklaşık 1200 kişi, 7 gün 24 saat çalışıyoruz. Projenin süresi 8 ay. Bu 8 aylık kısa bir süreçte hızlı bir şekilde dışarıda kalan vatandaşlarımız için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Daireler 3+1. Mevcut dükkanlara göre dükkanlar, dairelere göre daireler yapılıyor. Brüt 130 metrekare civarı, nette 95-98 metrekare arası değişiyor. 19 Şubat bizim proje bitim tarihimiz. 19 Şubat'a kadar Allah'ın izniyle teslim edeceğiz. Mahalle geneli 2200 konut yapılıyor. Şu an en önde giden proje burası. Yani bir kışın çok çetin geçmez ise 19 Şubat'ta halkımızı buraya taşımış olacağız. Mahallede yıkım çalışmaları devam ediyor. Toplu Konut İdaresi'nin denetiminde, gözetiminde yapılıyor yani. Mevcut daha taşınmayan vatandaşlarımıza verdiğimiz <laughs> rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Ama emin olsunlar ki burada çok daha dayanıklı, sağlam, lüks konutlar yapılıyor artık. Birinci sınıf malzeme, birinci sınıf işçilik. Örnek dairelerimiz tamamlandığı zaman gelip gezip görebilirler. İşleri ferah olsun, bize güvensinler. Bizim 977 konut yapıyoruz. Şu an kaba imalat olarak %60 düzeyindeyiz. Genel itibariyle %25 civarında 2 ay gibi kısa bir sürede bu rakamlara ulaştık. Dediğim gibi 19 Şubat'ta tamamını bitirip teslim edeceğiz.
24 Ocak'ta Elazığ Merkez Sivrice ilçemizde 6.8 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Bu depremden dolayı Sürsürü ve Musa Paşa mahallesinde çöken binalar oldu. Tabii ondan sonra en büyük hasarı, yani çok şükür mahallemize çökme olmasına rağmen ama en büyük binalarda hasar gören mahallelerden bir tanesi olduk. Bu mahallelerde tabii hasar durumundan sonra bir bölgemiz riskli alan ilan edildi ve kentsel dönüşüm çalışmaları oldu. Burada işte birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap ve dördüncü etap şeklinde TOKİ tarafından ihaleleri gerçekleştirerek şu an evler yapılıyor. Zaten bulunduğumuz yerde de şu an görüyorsunuz evler yükselmeye başladı. Allah devletimize de zeval vermesin. Yani nereden baksanız bir yıl şey olmadan vatandaşlar evlerine sağ salim şeklinde tekrar kavuşacaklar. Şu anda toplam ihalede baktığımız zaman 2251 konutun yapıldığını görüyoruz. Tabii şu ana kadar yani bunun da arttığını görüyoruz. Şu an 2300 konuta denk bir ev yapıldığını görüyoruz. Tabii artı burada dükkanların yapıldığını, bir karakolumuzun yapıldığını da görüyoruz. Yani tabii gün geçtikçe evlerde tabii sayı artıyor, farklılık gösteriyor. Dükkanlarda farklılık sayı gösteriyor. Fırın, bir tane bağımsız fırın gözüküyor. Bu fırında sağ olsun Sayın Bakanımız en son geldiği zaman 2-3 fırın daha ekleyeceğini de söyledi. Tabii bazı sıkıntıları TOKİ Daire Başkanı'ndan gelen daire başkanlarına iletiyoruz. Şurada şu sıkıntının olduğu. Tabii ki şu an bir de ağır hasarlı binaların sonradan yine tekrar yıkımı, dönüşüm içinde olmayanların, kanunen ağır hasarlı binaların yıkımı da gerçekleşiyor. Şu an nereden baksanız bir 30-35 binanın yıkımı var. Halen daha devam edecek. Daha halen müstakil evlerimizde halen daha yıkımlar gerçekleşmedi. Yıkımlar devam ediyor bu arada. Yani artık Abdullahpaşa yenileniyor. Tabii Elazığ'ın en büyük mahallelerden bir tanesiydi. Daha da büyük olacak. Tabii bir yandan çevre düzeni olsun, altyapısı olsun onlar da yapılıyor. Yani daha artık yeni bir yerleşim alanına geçiyoruz. Yani çok şükür Allah devletimize de zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımız hak sahipliğinde işte ağır hasar evi olup, yani tek ağır hasar evi olup TOKİ deprem konutlarından evlerin fiyatları da çıktı. Köy fiyatları da çıktı. Tabii köy fiyatlarında biraz vatandaşlarımız, köylerimiz fiyatın çok olduğunu söylüyorlar. Yani çünkü köylü insanlarımız geliyor, burada evi olanlar geliyor. Yani fiyatların yüksek olduğunu söylüyorlar. Ama diğer tarafta yani deprem konutlarındaki fiyatlar gerçekten yani çoğunluğa baktığımız zaman vatandaş memnun yani. Evet, şu an işte tabii vinçler var. İkinci etapta mesela 8-10 tane vinç var. Diğer taraftaki şirkete de başladı zaten. Orada da vinçler kurmaya başladı. Şu an bulunduğumuz yerde de vinçlerimiz vardı. Artık daha binalar bitti. Şu an giydirme işlemlerini yapıyorlar. Çünkü daha artık vinçin işi kalmadı. Çatı katları da gördüğünüz gibi yapıldı.